Birinci sorumuz 850 TL'yi paylaşacak olan 3 kardeşten birinci kardeş ikinciden 100 TL fazla, ikinci kardeş üçüncünün 2 katı para alıyor. Buna göre en fazla para alan kardeş kaç TL almıştır? 1, 2, 3. Şimdi birinci kardeş ikinciden 100 fazla alıyormuş. İkinciye x dersek birinci x artı 100 oldu. İkinci kardeş üçüncünün 2 katı para alıyormuş. O zaman üçüncü x bölü 2. Bunların toplam miktarı 850 ise x artı 100 artı x artı x bölü 2'miz 850 olacakmış. 1x 2x etti. 2x'e x bölü 2 ekleyeceğim. Artı 100 de karşıya eksi 100 olarak gitti. 750. 2x ile 2'yi çarptım. 4x. 1x daha 5x bölü 2 750 olacak. Payda da gizli bir 1 var. İçler dışlardan 5x eşittir 1500. 5'e bölersek de x değerimiz ne geldi? 300 geldi. En fazla para alan x artı 100'dü. O zaman 300'e 100 eklersek en fazla parayı 400 TL olan kardeş almıştır. O da C şıkkında var. İkinci sorumuz, bir ip 6 eş parçaya bölünüyor. Eğer 4 eş parçaya bölünseydi parçalardan her biri 10 santim daha uzun olacağına göre ipin boyu kaç santimdir demiş. 6 eş parçaya bölebiliyorsak ipin boyuna 6x diyelim, tamam mı? 6 eş parçaya böldüğümüzde her biri x santim olacaktır, değil mi? Şimdi diyor ki bu 6x'i diyor 4 eş parçaya bölersek diyor. O zaman bir tane parça 6x bölü 4 olur. Parçalardan her biri 10 santim daha uzun oluyormuş. Tamam mı? O zaman ne oluyormuş? İlk duruma göre 10 santim daha fazla oluyormuş. Yani x'e 10 eklediğimizde yeni uzunluğumuz oluyor. 6x bölü 4. Eşitlik varsa içler dışlar vardır. 4x artı 40 eşittir 6x'e. Bu karşıya gitti. 2x'im 40 ise x değerimi buldum. Neymiş? 20. Bize ipin boyunu soruyor. İpin boyunu 6x demiştik. X'i 20 olarak bulduk. Çarparsak 120 gelir. O da B şıkkında var. Üçüncü sorumuz, bir sinema salonundaki biletler yetişkinler için 50 TL, öğrenciler için 30 TL'dir. Burası 30, burası 50.
Bir akşam bu sinemaya giden 20 kişiden toplam 900 TL bilet ücreti alındığına göre bu kişilerin kaç tanesi öğrencidir? Öğrencileri bilmiyorum. X diyeyim. Toplam kaç kişiydik? 20 kişiydik. O zaman yetişkine 20 eksi X kişi kalır. Şimdi toplam tutar ne kadardı? 900. Bir kişi 50 liraysa yetişkinin toplam kaç kişi gitmiş? 20 eksi X. Aynı şekilde 30 TL'yi de X kişi vermiş ve toplam 900 TL ödemişler. Buradan paranteze dağıtırsam 1000 eksi 50x artı 30x çok pardon 30x'im kime eşitmiş? 900'e. Burası eksi 20x yaptı. Bunu karşıya artı 20x olarak atıyorum. Artı 900'ü de buraya eksi 900 olarak attığımda ne kaldı? 100. 20x 100 ise x ne olmak zorunda? 5. Bu kişilerin 5 tanesi öğrenciymiş. Doğru cevap A şıkkında var. Dördüncü sorumuz, kumbarasını açan Batuhan 25 kuruş ve 50 kuruşlardan oluşan 40 tane madeni parası olduğunu görüyor. Paraların tutarının 15 TL olarak hesaplayan Batuhan'ın kaç tane 50 kuruşu vardır? 50 kuruşundan kaç tane var bilmiyorum. X olsun. Toplam kaç tane madeni para vardı? 40. O zaman 40'tan da X'i çıkarttığımızda 25 kuruşların miktarını bulmuş oluyoruz. Şimdi 25 kuruştan ne kadar var? 40 eksi X adet var. 50 kuruştan da X adet var. Toplam 15 TL yapıyormuş. 15 TL'yi kuruşa çevirecek olursak yanına 2 tane 0 atmamız gerekiyor diyeceğiz. Burada dağıtırsak 25 ile 4'ü çarparsak 100 yapar. Bir sıfır daha 1000. Eksi 25x artı 50x eşittir 1500 etti. Artı 1000 eksi 1000 olarak gitti. Burada ne kaldı? 500. 50x'ten 25x çıkarırsak 25x yapar. Her iki tarafı x'i bulmak için 25'e bölüyoruz. X değerimiz de buradan 20 geliyor. Doğru cevap B şıkkında. Beşinci sorumuz, yalnızca tavuk ve ineklerin yaşadığı bir çiftlikteki toplam hayvan sayısı 40'tır. Bu çiftlikteki hayvanların toplam ayak sayısı 100 olduğuna göre tavukların sayısı ineklerin sayısından kaç fazladır? Tavuklara x dersek toplam hayvan sayımız kaçtı? 40'tı değil mi? 40'tan tavukların sayısı olan x'i çıkarırsak ineklerin sayısını bulmuş oluruz. Şimdi tavukların 2 ayağı var, ineklerin 4 ayağı var. Toplam ayak sayısı x adet tavuğun 2x olur.
40 eksi x adet ineğin 4 ayağı var. Toplam ayak sayısı ne oldu? 100 oldu. Buradan 2x artı 4'ü paranteze dağıtırsak 4 kere 4 16, 140 yaptı. Eksi 4x eşittir 100 geldi. 2x eksi 4x eksi 2x yaptı. Artı 160 eksi 160 olarak gitti. Eksi 60 etti. X'i bulmak için her iki tarafı neye bölüyoruz? Eksi 2'ye bölüyoruz. X değerimiz eksinin eksiye bölümü artı. X buradan ne geldi? 30. Yani o zaman inek sayımız 30, pardon tavuk sayımız 30'muş. 40'tan 30'u çıkarttığımızda inek sayımız da 10'muş. Ne kadar fazla olduğunu bulmak için 30'dan 10'u çıkartıyorum. Geriye 20 kalıyor. Doğru cevap D şıkkında var. Altıncı sorumuz, bir miktar şeker 4 çocuk arasında eşit olarak paylaştırılıyor. Eğer bu çocukların arasında 2 çocuk daha katılırsa çocuk başına düşen şeker sayısı 3 azalıyor. Paylaştırılan şeker sayısı kaçtır? Şimdi bu şeker sayısı hem 4 ile paylaştırılacak. 4 kişiye 2 kişi daha eklenince hem de 6'ya paylaştırılabiliyorsa hem 4'ün hem de 6'nın katı 12x ise biz ne diyelim? Şeker sayısı diyelim. Öncelikle 12x'i 4 çocuğa paylaştırırsak her birine 3x düşer. Sonrasında 12x'i 4 çocuk vardı. 2 çocuk daha katıldı. 6 çocuk oldular. Ne kadar düşer? 2x. Katılırsa çocuk başına düşen sayı ne kadar azalıyormuş? 3. Yani burada o zaman 3x'ten biz 3 çıkartırsak yeni düşen miktarı buluyormuşuz. 3 buraya, 2 buraya giderse 3x'ten 2x çıktı, 1x kaldı. Eksi 3 de artı 3 olarak gidince x'i 3 olarak bulduk. Paylaştırılan şeker sayısına 12x demiştik. X'i 3 olarak bulduk. Yerine yazarsak 12 ile 3'ü çarptık. Cevabımız 36 geldi. O da C şıkkında var. Yedinci sorumuz, ticari taksilerde 30 TL sabit açılış ücretinin yanında her kilometre yol için belirli bir ücret alınmaktadır. Bir ticari taksi 5 kilometre yol giden bir müşteri 70 TL ödediğine göre 10 kilometre yol giden başka bir müşteri kaç TL öder? Şimdi bakalım, 30 TL başta verdik. Her bir kilometre için ne kadar para veriyoruz bilmiyoruz, değil mi? 5 kilometre gitmişim. Ne kadar vermişim? 70. Şimdi açılış ücreti 30'du değil mi? Önce 70'ten 30'u bir çıkaralım sabit ücreti. Ne kalıyor? 40. Bu 40'la kaç kilometre yol gitmişiz? 5 kilometre. O zaman 1 kilometrede ne kadar yaktığını bulmak için 40'ı 5'e böldük. Ne kadar? 8 TL. Şimdi kaç kilometre yol gideceğiz? 10. Sabit ücreti veriyorum. Her bir kilometre için 8 lira ödüyormuşum. Kaç kilometre yol gidecekmişim? 10. Buradan da 30 ile 80'i toplayarak fiyata ulaşabiliriz. 11 TL geliyor. 110 TL geliyor. O da A şıkkında var.
8. sorumuz. Bir kırtasiyeci tanesini 10 TL'ye aldığı kalemlerin yarısını tanesi 12 TL'den, diğer yarısını tanesi 18 TL'den satarak 150 TL kar elde ediyor. Bu kırtasiyeci kaç tane kalem satmıştır? Şimdi biz kalem sayısına 2'ye böleceğiz ya. 2x diyelim, tamam mı? Tanesini 10 TL'den aldık. 2x çarpı 10'dan ne kadar ödedik biz? 20x TL maliyetimiz var. Tamam mı? Sonra bunun yarısını diyor başka bir şey yaptı. Yarısını başka bir şey yaptı. Şimdi kalemlerin yarısını 12 TL'den sattı. Diğer yarısını da tanesi 18 liradan sattı. 150 TL kar elde etmiş. Şimdi bunları topluyorum. Topladığımda 18, 12 daha 30x yaptı. Ancak bunun ne kadarı maliyet? 20x'i maliyet. Maliyeti çıkartırsam geriye ettiğim karı bulurum. 10x lira kar etmişim. Kar miktarı da 150 idi. Yani bu 10x de kar, 150 de kar olduğu için birbirine eşitledim. X'i buldum. X kaçmış? 15. Sattığı kalem sayısına biz yalnız 2x demiştik. 2 ile 15'i çarparsak sattığı kalem sayısı 30'dur. Doğru cevap A şıkkında var. 9. sorumuz. Bir manavdan 3 kilogram elma, 2 kilogram armut alan bir müşteri 85 TL öderken. Şimdi elmanın kilogram fiyatını bilmiyorum. E olsun. 3E aldık. Armuta da A diyeyim bir kilosunun fiyatına. 2A aldık ve 85 TL ödedik. 2 kilogram elma, 3 kilogram armut alan başka bir müşteri de 90 TL ödüyormuş. Buna göre bu manavdan 1 kilogram elma, 1 kilogram armut alan müşteri kaç TL öder? Elimizde iki tane denklem olduğunda taraf tarafa toplama işlemi yapıyorduk. Bunu bir yapalım. 5 elma, 5 armut eşittir 175 TL oldu. Bize bir elma bir armut soruyor. 5'lerden kurtulmak için eşitliğin her tarafını 5'e bölersem bir elma ve bir armutun fiyatını bulmuş olurum. 175'i 5'e bölüyorum. 3 defa var 15, 25'te 5 defa var. Demek ki 35 TL'ymiş. Doğru cevap C şıkkında. 10. sorumuz. Bir kitapçı tanesini 50 TL'den aldığı belirli sayıdaki kitabı 3 al 2 öde kampanyası ile tanesi 100 TL'den sattığında 200 TL kar elde ediyor. Buna göre kitapçının aldığı kitap sayısı kaçtır demiş. Şimdi bakalım 100 TL'den satıyor. Kaçının parasını alıyor? İkisinin değil mi? 2 çarpı 100'den kaç TL? 200 TL. Normalde kaç maliyete bakalım? 50 liraya almıştı. 3 tanesinin maliyeti ne oluyor? 3 çarpı 50'den bu 200 TL'nin 150 TL'si zaten maliyet. O zaman her seferde her grupta kaç TL kar elde ediyoruz? 50 TL. Yani biz 3 kitap için ne kadar kar elde ettik? 50 TL'lik kar elde ettik. O zaman diyor 200 TL için ne kadar kitap satmış olmalıyız? Bu bunun kaç katı? 4 katı. 3'ün de 4 katından 12 tane kitap almış. O da A şıkkında var. 11. sorumuz. 5 öğrenci aralarında eşit miktarda para toplayarak öğretmenler için hediye almak istiyorlar. Şimdi hediyenin fiyatı. 5 öğrenciler her biri eşit miktarda para verecekse 5x TL olsun, tamam mı? Öğrenciye düşen miktar ise x TL şu anda. Ancak <coughs> çok pardon, ikisinin yanında para olmadığı için diğerleri 40'ar TL daha fazla ödeyerek hediyeyi almışlar. X ödeyeceklerini x artı 40 ödemiş. 5 kişi ödeyeceklerine ikisinin yanında para olmadığı için 3 kişi ödemiş. Yine bu hediyenin fiyatı oldu. 5x de hediyenin fiyatı. Bu da ödeneceği için hediyenin fiyatı. Hediye fiyatlarını birbirine eşitliyorum. 5x eşittir 3x artı 120 oldu. Artı 3 eksi 3 olarak gitti. 2x eşittir 120. 2'ye bölersek de x değerimiz ne geldi? 60 TL. Hediyenin fiyatını soruyor. İster burada ister burada getirip yani şurada yerine yazabilirsiniz. X çarpı 5'te yerine yazalım. 5 çarpı 60'tan fiyatımız 300 TL'ymiş. O da B şıkkında var. 12. sorumuz 3 ve 5 kişilik iki ayrı evde oturan iki arkadaş grubunun bu evler için ödedikleri toplam kira tutarı 3200 TL'dir. Bu arkadaş gruplarındaki tüm kişilerin ödediği kira gideri birbirine eşit olduğuna göre evlerin kiraları arasındaki fark kaç TL'dir diye sormuş. Şimdi toplam kira tutarını biliyoruz sadece. Herkes ne yapıyordu? Eşit miktarda ödüyordu. O zaman ben buna x desem, buna da x desem. Burası toplam 3x lira ödüyor. Burası toplam 5x lira ödüyor. Toplamda iki ev 3200 TL'ymiş. Topladık, 8x eşittir 3200 ise her iki tarafı 8'e böldüğümüzde x değerimiz ne geldi? 400 geldi. Şimdi 400'leri getirip yerine yazarsak 4 ile 3'ü çarptık 12, birininki 1200, 4 ile 5'i çarparsak diğerininki de 2000 liraymış. Aralarındaki farkı soruyor. Buradan 2000'den 1200'ü çıkartırsak aralarındaki fark 800 TL'dir. O da D şıkkında var. 13. sorumuz bir markette yumurtalar 10'lu ve 15'li karton koliler halinde satılmaktadır. 10'lu karton kolinin tanesi 25 TL.
Not alayım. 15'li karton kolinin tanesi 30 TL. Tamam. Olduğuna göre bu marketten 80 tane yumurta almak isteyen bir müşterinin ödeyeceği en uygun fiyat kaç TL'dir demiş. 80 tane yumurtayı nasıl alabiliriz? Ucuz olan kim? Onlu değil mi? Şimdi ben onludan kalkıp kaç tane almalıyım? 80 tane alması için 8 koli almalı. O zaman 25 çarpı 8'den ne gelecektir? 40. Elde var 4. 8 kere 5 40, 16, 200 TL ödemesi lazım değil mi? O yüzden ne oldu? Şıklarda bile yok. Demek ki daha fazla alabiliyorum. Şimdi 15 daha düşük alabiliyorum pardon. 80 tane 15'e baktığımızda kaç koli alması lazım? 80 15'in katı değil. 15'in katı ne var? 75 var değil mi? 75'i 15'e bölünce bundan 3 tane alsa geriye ne kalır? 5 tane daha alması gerekir ama o zaman da 5'li yumurta yok değil mi? O zaman 75 olmaz. 75'ten önce kim var? 60. 60'ı 15'e bölersek bundan kaç tane alması gerekir? 4 tane alması gerekir. Baktığımda 60'ı buradan aldıysa 80'e tamamlamak için 20 taneyi buradan almalı. O zaman 2 koli de buradan almalı diyeceğiz. 2 çarpı 25 artı 4 çarpı 30. Şurası 120. Burası 50. Toplarsak 170 TL eder. O da C şıkkında var. 14. sorumuz, bir takımın 36 maç oynadığı bir Süper Lig sezonunda galibiyete 3 puan, beraberliğe 1 puan, mağlubiyete ise puan verilmemektedir. Sezon boyunca 3 mağlubiyet alan bir takım 85 puanla şampiyon olduğuna göre aldığı galibiyet sayısı kaçtır demiş. Şimdi 36 maç oynamış. 3'ü zaten mağlubiyet. Kaç maç kaldı? 33 maç kaldı değil mi? Birinde o zaman beraberlikte, bir de galibiyette puan alacak. Beraberlikte 1, galibiyette 3. Toplam kaç maçmış? 33 maç kaldı. Bize galibiyet sayısını soruyor. Galibiyete x dersem geriye kalan 33 eksi x de berabere kalmıştır. Şimdi puanlamaya gelecek olursak 1 puan aldığım 33 eksi x maç var. 3 puan aldığım x maç var. Bu da kaça eşit diyorum? 85'e. Eksi 1x artı 3x daha 2x eder. Artı 33 karşıya eksi 33 olarak giderse de 2, 52. 2'ye böldüğümüzde de x değerimiz ne geldi? 26 geldi. Galibiyet sayısına zaten x demiştik. X'i bulduk. Doğru cevap C şıkkında. 15. sorumuz, bir testteki net sayısı doğru cevap sayısından yanlış cevap sayısının 4'te 1'i çıkartılarak hesaplanır. Diyelim ki doğru sayımız 4x, tamam mı?
Yanlış cevap sayısının 4'te 1'i çıkarılıyor. Pardon, yanlışın 4'te 1'iydi. 40 soruluk bir TYT matematik denemesindeki tüm soruları cevaplayan bir öğrenci 25 net yaptığına göre kaç tane soruyu doğru cevaplamıştır diyor. Şimdi hepsini cevapladığına göre boş bırakmamış değil mi? Buna 4x dersem doğru sayım ne olur? 40 eksi 4x olur değil mi? Şimdi yanlış sayısının 4'te 1'ini alırsak 4'te 1'ini alacağım için 4x dedim bu arada. 4'ler sadeleşir. Ne olur? X tane doğrudan daha netimiz gidecek. Yani 40 eksi 4x'tik. X daha eksilteceğiz ve kaç net yapacak? 25. Burası eksi 5x yaptı. Karşıya artı 5x olarak geçti. Artı 25 de eksi 25 olarak gidince 15 kaldı. X buradan kaç geldi? 3. Doğru cevapladığı soru sayısını da artık x'i yerine yazalım. 40 eksi 4 çarpı 3'ten burası da 12 gelir. 40'tan 12'yi çıkarırsak da 28 gelir. Doğru cevap C şıkkında. 16. sorumuz, her gün bir önceki günden bir test fazla soru çözen Ebru bir haftanın sonunda toplam 56 test çözmüştür. Her testte 12 soru bulunduğuna göre Ebru 4. gün kaç tane soru çözmüştür? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi X bir test fazla soru çözüyor. O zaman bakalım bir fazla x artı 1, x artı 2, x artı 3, x artı 4, x artı 5, x artı 6. Topladığımızda 7x artı 6, 4 daha 10. Şuradan da 21 geldi. Artı 21. Toplam kaç testmiş? 56. Artı 21 karşıya eksi 21 olarak giderse 35 gelir 7x. 7'ye bölersek de x değerimiz ne geldi? 5. Dördüncü gün kaç tane test çözmüştür diyor. Dördüncü güne x artı ne demiştik? 3 demiştik. 5'i yerine yazarsak 5 artı 3'ten 8 test çözmüş. Her testte 12 soruydu. O zaman toplam kaç soru olduğunu bulmak için 12 ile 8'i çarparsanız 96 soru çözdüğünü görürsünüz. Doğru cevap E şıkkında.